Yok. Melisa'yı arıyorum açmıyor. Size söyledi mi nereye gideceğini?
Orhan'la çıktılar sabah.
Tamam, nereye?
Emniyete. Orhan Cengiz'i ihbar etmiş. Selimler bugün ifade vereceklermiş.
Babanın Rıza Soyer'i öldürdüğünü biliyor muydun?
Hayır. Sonradan haberim oldu benim de.
Nasıl öğrendin?
Ben buldum fotoğrafları. Önce kimseye söylemedim.
Benim hiçbir şeyden haberim yoktu gerçekten. Abimin öldüğü sabah öğrendim.
Annem fotoğrafları gösterince beynimden vurulmuşa döndüm.
Peki neden polise gelmedin hemen?
Ben engel oldum Selim'e. Cengiz zaten cezasını bulmuştu. Felç olmuştu. Onu o halde tutuklamayacaktınız.
Madem felçliydi, merdivenlerden nasıl düştü?
Aslında son günlerde hareket etmeye başlamış ama Nilgün bizden gizlemiş.
Oğlumu korumaya çalışıyordum sadece. Eğer birilerini suçlayacaksanız beni suçlayın. Selim'in hiçbir suçu yok.
Belki de düşmedi. Belki de biri onu susturmak istedi. Gizlice bu fotoğrafları çeken kişi mesela.
Evet. Muhtemelen birileri Cengiz'i tehdit etti. Yolun sonuna geldiğini düşünmeseydi kendini öldürmeye kalkmazdı. Yüzsüz yüzsüz yaşamaya devam ederdi.
Sence kim çekmiş olabilir bu fotoğrafları? Babanın bildiğin bir düşmanı var mıydı? Bir alacak verecek meselesi falan. Son zamanlarda iş yaptığı biri ya da.
Kaya Bey, kahveniz bittiyse çalışma odama geçelim mi?
Olur. Hem şu arazi meselesini de konuşmuş oluruz.
Babanı kim tehdit etmiş olabilir?
Şey, arazileri unuttun. Onların satış işi imzasını da zor kullanarak yaptırdım tabii, değil mi?
Şüphelendiğin biri var mı?
Yani satışla ilgili ortada ne bir çek ne de bir para var. Sadece satış evrakları var, hepsi bu.
Sana soruyorum, cevap versene. Şüphelendiğin biri var mı?
Hayır yok. Hiçbir şey bilmiyorum ben. Hiçbir şey bilmiyorum.
Olayla ilgili bir gelişme olduğunda mutlaka haber vereceğiz.
Hadi oğlum gidelim biz.
Daha hiçbir şey bitmedi. Daha hiçbir şey bitmedi.
Selim, biz lütfen gidelim.